Şimdi nerede kullanılır? Motorun devresinde. O neydi?
Reostat.
Reostat. Ama reostat niye kumanda ediyor? Motora. Yani motorun gücü işte aynı kontaktör, röle gibi. İkisi de aynı şey. Röle nerede kullanılır? Kumanda devrelerinde. Kontaktör nerede kullanılır?
Güçte
Motorda. Ama ikisi de nasıl var? İçerisinde bir tane nüve var. Mıknatıstan zaman çeker, röle çeker, lamba yanar, siren çalar. Ama ötekinde ne yapar? Kontaktör çeker, motor çalışır. Evet. İkisi de ama prensip olarak aynı. Normalde açık kontaklar kapatırsa ona bağlı şeyi de yapar. Ne yapalım? Testini yapalım. Tut şimdi önce. Biraz yakın dur arkadaşlar görsünler. Ne yaptık? Testini yaptık Hasan'la. Çalışıyor potumuz. Şimdi ne yapalım? Şimdi orta güce tutalım. İşte artı. Orta güç. Tuttum. Ne yaptım şimdi ben? Diyelim ki ben bunu nereye bağladım? Bağlayacağım yeri söyleyeceğim. Tuttum. Ne gösterdi? Bak iyi tutalım.
487.
400, 500 ohmluk bu. Yani 500 ohmluk bir direnç. Şimdi diyelim ki şunun üzerine girdi bizim ceyran. Buradan da çıktı. Nereye gitti? Lambaya çıktı. Şimdi burada kaç var? 470 ohm.
470 ohm.
Ne oldu? Lambaya gelen enerji direnci üzerinden geçmiyor mu? Geçiyor. Kirchhoff kanunu. O zaman geçiyorsa ne oldu? Lambanın 400 ohm kadar ne oldu? Buradan ne yaptı? Düştü. Lambaya ne geldi? Bundan sonra 470'ten sonra geldi. O zaman lamba ne oldu?
Evet.
En sönük durumda. Ne yaptım ben şimdi?
Akım fazla burada.
Şimdi aynı anda çevir, istersen sen çevir.
Akım fazla burada hocam.
Evet. Şimdi çevir onu sağa doğru. Ne oluyor? Düşüyor. Lamba ne oldu? Direnç düştü. Lambaya giden amper arttı. Lambaya amper artınca ne oldu? Bizimkisi en sona getir.
Daha parlak yandı. Daha parlak.
Götür, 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 götür. Ne oldu? Şu anda direnç tamamen çıktı devreden. Ne oldu? Gelen bütün akım lambaya gitti. Lamba en parlak yandı. Ama bunun ne oldu? Bunun bitişi, bak şimdi. Bunun bitişi şimdi bu da tersi oldu. Buradan bitişi, bak bak tersine baktım. Bak şimdi ne oldu? 470. Şimdi tersine çevir. Lamba çok neydi? Sönük yanıyordu veya bir ses devresi. Tersine bağlarsan ne oldu? Lamba hızlı yandı. Ses açıldı. Ses ne oldu? En yüksek şiddete geldi. Çünkü sese giden ne oldu? Amper düştü.
Evet.
Neydi Kirchhoff kanunu? Bir seri devrede kollar üzerinde oluşan voltajın toplamı, kollar üzerinde oluşan voltajın toplamı devreye tatbik edilen voltajın toplamı eşittir.
Evet.
Devreye tatbik edilen voltajı eşittir. Kollar üzerinde oluşan voltajın toplamı lambaya tatbik edilen voltajın voltajına eşittir. Ne oldu? Bizim amacımız ne oldu? İster buradan bağladık, Buradan kıstık.
Evet, ister oraya bağlı, ister oradan kıstık.
İster buradan yaptık, oradan kıstık. Neye yaradı? Lambanın üzerinde, sesin üzerinde, görüntü üzerinde giden ne yaptık? Amperi ayarlamaya yaradı. Amper de düşünce ters ne oldu? Güç de düşüyor. P eşittir volt çarpı amper değil mi?
Evet.
Güç o da değil mi? Amper düşerse hani var ya bir emmesinden.
Amper düşerse direnç azalır.
O zaman <laughs> olmazsa amper düşerse güç azalmıyor mu?
Direnç artar.
Formül bu diyor ya, formülü yanlış diyor. Baba baba baba. V eşittir voltajla amperin çarpımı watt'tır. Ben burada amperi ne kadar düşürürsem güç de o kadar düşer. Bitti. Evet. Bunu da anlatmış oldum. İşte potansiyometre bu.